Akademisyenlerimiz Anlatıyor konuşma serimizin bugünkü bölümünde Uluslararası Ticaret ve Finansman bölümünden Doktor Öğretim Üyesi Murat Tiniç hocamız bizlerle birlikte olacak. Hocam hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Dilerseniz hocam sorularımıza geçmeden önce birazcık kendinizden bahseder misiniz?
İsmim Murat Tiniç. 2007 yılında bugünkü arkadaşlarımızın geçtiği süreçlerden geçip Bilkent Üniversitesi Endüstri Mühendisliği bölümünde lisans eğitimime başladım. Daha sonra Sabancı Üniversitesi'nde master yaptıktan sonra finans alanında tekrar Bilkent Üniversitesi'nde finans alanında doktoramı tamamladım ve geçtiğimiz sene Kadir Has Üniversitesi'ne katıldım.
Bölümünüzü bize anlatır mısınız?
Tabii, memnuniyetle. Ben biraz bölümden önce alanın, yani Uluslararası Ticaret ve Finansman alanının biraz tarihinden bahsetmek istiyorum. Ticaret teorileri daha eski olmakla birlikte finans 1950'li yılların sonunda iktisatçıların sermaye maliyetleri, kişilerin ve şirketlerin yatırım problemlerini düşünmesiyle ortaya çıkmış bir disiplin. Tabii bu sorular aslında şimdi böyle geçiyoruz ama oldukça önemli sorular. Zaten finans alanında da son zamanlarda oldukça fazla sayıda Nobel ödülü verilmiş ekonomi ödülleri arasında. Bu kapsamda aslında iktisatın bir alt disiplini gibi düşünülebilir. Ama tabii iktisata göre veya diğer disiplinlere göre oldukça genç bir disiplin. Bu yüzden de aslında 1950'lerden bu yana kısa bir süreçte hızlı bir şekilde gelişmiş bir yapı. Kadir Has Üniversitesi özelinde bölümümüz özellikle bu son dönemde Covid-19'da yaşadığımız küreselleşmenin de etkisiyle yoğunlukla hissettiğimiz bu küreselleşmeyle birlikte ülkemizde ve dünyada herhangi bir alanda ortaya çıkacak finans problemlerini veya ticaret problemlerine öncelikle tespit edecek, daha sonra bu problemlere çözüm üretecek ve ürettiği çözümleri uygulayacak araştırmacı bireyleri yetiştirmeyi amaçlamakta. Öğretim üyelerimiz kendi alanlarında uzman, sürekli yurt dışı yayınları olan, yurt dışı deneyimleri olan, genç ama bir o kadar da deneyimli uluslararası çapta araştırmacılar. Yani bu şekilde özetleyebilirim aslında bölümü.
Uluslararası Ticaret ve Finansman bölümünün ilgili bölümlerden farkları neler?
Bu soru aslında iki türlü cevaplanabilir. Ben biraz Kadir Has ve diğer okullardaki bölümler, yani bizi Kadir Has'ı diğer bölümlerden farklı yapan etmenlerden bahsetmek istiyorum. Bunlardan ilki, tabii çok fazla işletme bölümü var, işletme fakültesi var, işletme bölümü altında UTF bölümleri var. Burada bahsetmek istediğim ilk şey eğitim dili. Uluslararası Ticaret ve Finans okumak isteyen öğrencilerin meslekleri gereği, gelecekte edinecekleri meslekleri gereği İngilizce bir bölümde okumaları gerektiğini düşünüyorum. Bu kapsamda adayların tercih ederken eğitim diline özellikle bu bölümü istiyorlarsa çok önem vermeleri gerektiğini düşünüyorum. Kadir Has'ı İngilizce eğitim veren diğer eğitim kurumlarından ayıran en önemli özelliklerden bir tanesi de şehir üniversitesi olması. Öğretim üyeleri olarak bölüme geçmelerinden itibaren öğrencilerle birebir iletişime geçerek ilgi alanlarına bağlı gelişimlerini tamamlamalarını istiyoruz. Herkesin mümkün mertebe ilgi alanlarını öğrenip onlara göre seçmeli dersler seçmelerini sağlayıp ve iş hayatına veya akademik hayata atıldıklarında ilgilerinin olduğu alanda yeterli altyapıya sahip olmalarını istiyoruz. Bunun yanı sıra yani şehir üniversitesi olmamızdan dolayı kampüsümüzün fiziksel yeri bizlere çok büyük avantaj sağlamakta. Derslerde daha lisans seviyesinde sektörden insanları, önemli isimleri derslerimizde ağırlayarak öğrencilerin bir daha lisans eğitimleri sürecinde bir network oluşturmalarını sağlıyoruz. Bu da tabii onların staj ve iş imkanları bulmasında çok büyük fayda sağlıyor. Zaten çekirdek programdan bahsedeceğiz ama yani çekirdek program sonrasında da bölüme geçtiklerinde de proje tabanlı bir eğitim öğrencileri bekliyor. Bu da baktığınız zaman aslında finans gibi veri odaklı bir disiplinde oldukça önemli. Biz ilk senedeki derslerden itibaren, bölüme geçtikleri ilk senedeki derslerden itibaren öğrencileri proje tabanlı ve gerçek hayata hazırlayacak bir sürecin içine sokuyoruz. Bunlar aslında bizleri diğer bölümlerden ayıran en önemli özellikler.
Az evvel biraz değindiniz ama öğrencilerinize sunduğunuz imkanlardan biraz bahseder misiniz?
Finans alanı özellikle çok dediğim gibi veri odaklı bir alan. Burada özellikle kütüphanemizin hakikaten hakkını vermek gerekiyor. Çok kapsamlı bir kütüphanemiz var. Türkiye'de bugün belki hiçbir üniversitede hepsinin bir arada olmayacağı bir veri tabanı arşivimiz var. Bu kapsamda belki öğrencilerin de tanıdık olduğu Bloomberg terminali, işte Reuters terminalleri, yine Amerika tabanlı WRDS terminali. Bunlar hep finansta araştırma yaparken sıklıkla kullandığımız, bizlerin de kullandığı veri terminalleri. Bunlar tamamıyla öğrencilerimizin kullanımına açık. Hatta dediğim gibi derslerde bizler öğrencileri biraz bunları kullanmaya zorluyoruz bile diyebilirim. Projelerde bu veri terminallerini kullanarak önemli bir finans altyapısı kazanıyorlar. Bunun yanı sıra birçok üniversitede görünmeyen çift anadal imkanlarımız var. Öğrencilerimiz bunları takip edebilir. Aynı zamanda atıyorum mühendislik fakültelerinden çift anadal yapabilme imkanları sunuyor bazı bölümlerimiz. Bizim bölümümüzde bunların içerisinde. Yine bu sene çok güzel bir haber aldık. Uluslararası bir kurum olan CFA, Chartered of Financial Analysts ile ortak üniversite olduk. Bu da bizim aslında eğitim planlarımızın CFA gibi uluslararası bir kurumla uygun olduğunu, yani onlarla şöyle söyleyeyim, onların akreditasyonuna uygun bir yapımız olduğunu gösteriyor. Bu şekilde yani tabii ki öğrenci kulüplerimiz bunlar, hani bunlardan sıklıkla bahsedildi ama hem okulun fiziksel özelliğinden hem de butik bir üniversite olmasından dolayı en azından sunulan imkanların öğrencilere daha iyi aktarıldığının altını çizmek isterim.
Uzmanlaşma anlamında sizi tercih eden öğrencilere ne gibi seçenekler sunuyorsunuz?
Burada da tabii bölümümüzün çok büyük bir avantajı var. Öğretim üyelerimiz çok farklı konularda, finansın alt kırılımlarında ya da uluslararası ticaretin alt kırılımlarında bir fiil aktif araştırma yapıyorlar. Bu alanlar ne olabilir? Bilmek isteyenler için varlık fiyatlaması, portföy teorisi, kurumsal finansman, bankacılık, davranışsal finans, uluslararası ticaret, makro finans, bu alanlarda aktif olarak araştırma yapan bir eğitim kadromuz var. Bu da lisans öğrencilerinin daha çok başlardan itibaren hem bizim projelerimize dahil olarak hem de derslerde kendilerinin yaptığı projelerle alanlarında uzmanlaşmalarını sağlıyor. Diyelim ki bir kişi bankacılıkta ilerlemek istedi. Bankacılık alanında aktif olarak araştırma yapan bir hocanın araştırma grubuna girip orada bir projede yer alıp görev alabiliyor. Bu da tabii ki onların çıktığında, çünkü baktığınız zaman dediğimiz gibi birçok işletme fakültesi var. Bu işletme fakültelerinden mezun olacak UTF bölümlerinden birçok insan var. Diyelim ki bir öğrenci geldi, 4.0'la mezun oldu. Bu bile artık yeterli değil. Çünkü bir 100-150 tane 4.0'la mezun olmuş finansçıyla karşılaşacak piyasaya çıktığında. Biz burada en önemlisi bence araştırmaya motive ederek öğrencilerimizi rekabet avantajı sağlamaya çalışıyoruz kendilerine.
Sizden mezun olan biri hangi alanlarda kariyer yapabilir?
Burada da aslında UTF öğrencileri çok şanslı. Çünkü biraz bu işi artık kendi isteklerine kalmış bir vaziyette bırakıyoruz biz onları. Nerede ilgi alanları nereyi istiyorsa orada görev alabiliyorlar. Mesela diyelim ki bir öğrenci uluslararası ticarette uzmanlaşmak istedi. Şirketlerin, kurumsal şirketlerin dış ticaret departmanlarında, devlette, kar amacı gütmeyen kurumlarda görev alabiliyor. Aynı şekilde finansta devam etmek isteyen bir insan bankalarda, SPK, BDDK, Borsa İstanbul gibi kurumlarda veya yatırım şirketlerinde görev alabiliyor. Burada en önemli şey biz öğrenciye bir esneklik sağlıyoruz. O da ne istiyorsa, hangi alanda kendini geliştirmişse o alanda kariyer tercihlerini yapabiliyor.
Büyük merak uyandıran Kadir Has Üniversitesi yeni eğitim modelini ve çekirdek programı nedir? Kadir Has'a katkıları sizce neler olacak?
Bence Kadir Has'a katkıları çok büyük olacak. Ülkemize katkıları çok büyük olacak. Ben bizim yeni eğitim modelimizin bir hani nasıl diyeyim bir devrim yarattığını söyleyebilirim. Çok heyecanla takip ediyorum gelişmeleri bir akademisyen olarak. Ana amacımız yeni eğitim modelinde giren öğrencilerin belirli bir şablonla eğitimlerine devam etmesi değil, onların bir araştırmacı olmasını sağlamak. Bizlerin araştırmalarına aktif katkı sağlayabilecek seviyeye gelmelerini sağlamak. Burada da şöyle bir güzellik var. Öğrenciler bir kere girdiklerinde bölümleri ne olursa olsun bütün okuldaki farklı bölümden öğrencilerle aynı anda aynı dersleri alabiliyorlar. Bu bir kere öğrencileri bir anda bölümlerine değil okula tanıtıyor. Çok güzel arkadaşlıklar kurabiliyorlar. Eğitim anlamında da eminim ki bu yayını da izleyen insanların başka yerlerden de takip edebileceği gibi Mesela çok ilginçtir. Birinci sınıfta hiçbir sınav yok, yazılı sınav yok. Bu gerçekten çok ilginç. Biz öğrencilerin ilk senesinde temel birkaç yetiyi kazanmalarını amaçlıyoruz. Bu yetiler nelerdir? Birincisi kritik düşünme. İkincisi düşündüklerini yazılı ve sözlü ifade edebilme. Bu o kadar önemli ki en başta hatırlarsanız söylediğim şey vardı. Biz mezunlarımızın finans özelinde problemleri tespit edebilmesini, bu problemlere çözüm üretebilmesini, ürettikleri çözümleri uygulayabilmelerini istiyoruz. İşte bu ilk iki ayağı aslında çekirdek program çok güzel bir şekilde bize sağlıyor. Neden diye soracak olursanız, bir insanın bir problemi tespit edebilmesi için kritik düşünce yapısına sahip olması lazım. Biz bu çekirdek programdaki derslerle öğrencilere her şeyden önce kritik düşünmeyi sağlıyoruz. Daha sonra kendi fikirlerini iyi ifade edebilme, bu Türkçe ve İngilizce kendi düşüncelerini iyi ifade edebilme yetisi kazandırıyoruz. Bu da bölüme geçtiklerinde çok farklı bir entelektüel bir yapı kazanmalarını sağlıyor ve bölümdeki problemlere çok daha etkili bir şekilde bu problemleri yüklenmelerini sağlıyor öğrenciler.
Son olarak bu bölümü okumak ve kendini bu alanda geliştirmek isteyenlere neler önerirsiniz?
Yine UTF öğrencileri bence bu konuda çok şanslı. Biz öyle bir iş yapıyoruz ki aslında yazılı ve sözlü basında her gün yaptığımız işlerin en azından bir kısmını görebiliyoruz. Bugün ülkemiz büyük bir döviz buhranının içerisinde. Mesela bunları yazılı ve sözlü basından çok rahat takip edebiliyorlar öğrenciler. Ben UTF alanında, finans alanında kendini geliştirmek isteyen öğrencilere her şeyden önce yazılı ve sözlü basını takip etmelerini öneriyorum. Kitapları okusunlar, makaleleri takip etsinler, gazeteleri okusunlar, yine ulusal ve uluslararası basını takip etsinler. Bunun yanı sıra bu basını takip ederken yazılanların acaba doğru mu? Yani bir eleştirisel düşünce yapısıyla bakmalarında çok büyük fayda var. Ve kesinlikle ve kesinlikle bir şekilde kendilerini veri, yazılım gibi alanlarda geliştirmeleri gerekiyor. Zaten biz bunu bölüme geldiklerinde yapıyoruz ama bölüme gelmeden böyle şeylere bakarlarsa bölümümüzde çok rahat ederler.
Hocam ben çok teşekkür ederim bu keyifli sohbetiniz için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.